Merhaba çocuklar. Yine size güzel bir masal. Bu sevgi, aşk üzerine kurulmuş bir masal. Kral ve bir kralın veziri varmış. Kralın oğlu, vezirin de kızı. Kralın oğlu vezirin kızına aşık olmuş. Ama kral, vezirin kızı kralın oğlunu hiç sevmemiş. Söylemişler bunlar büyüyünce. Kız demiş hayır ben evlenmeyeceğim, ben istemiyorum, ben şöyle böyle her şeyi söylemiş. Ne yapacağını bilemeyecek vaziyette oturuyorlarmış. Sonra bir gün kral cirit oynatmış askerlere. Demiş ki hadi bakalım cirit oynayın. Askerler başlamış cirit oynamaya. Orada kadınlar da jumbadan bakıyorlarmış kafeslerin ardından. Aa, oradaki kız bir askeri çok beğenmiş, aşık olmuş. Hemen yanındaki kendine bakan dadıya, dadı demiş, ben bu çocuğu çok sevdim. Kim ki neyin nesi? Aa, ben tanıyorum demiş, o Ahmet. Allah Allah demiş. Neyse ben demiş gidip konuşurum onunla. Kız çok sevinmiş. Onun kız da oğlanın kendisini beğendiğini duyunca dünyalar onun olmuş. O arada da anneleri bu olayı duymuş. Çok üzülmüşler. Kral ne yapar bize demişler. Nasıl oldu bu? Hemen hiç kimse daha duymadan bunu almışlar başka şehre götürmüşler teyzesinin yanına. Orada kalmış. Uzun müddet unutsun oğlanı diye. Aşk, sevgi unutulmaz. Gerçekten eğer birine karşı bir his duyduysanız ve bu bir gerçekse siz o sevgiden çok çok güzel yararlanırsınız. Ve ilelebettir. Neyse, tabii kız bunu unutmamış. Bir pundunu bulmuş, oradan kaçmış. Oğlan da dağ tepeye aşmış, kızın yanına gitmiş. Sormuş soruşturmuş ama kimse onun kaçtığını söylemediği için orada zannediyormuş. Onun olduğu o yerin yakınında sokaklarda yatmış, kalkmış, perişan bir vaziyete düşmüş, üstü başı yırtılmış, ağaç, bir dağ, sakal, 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 bıyık hepsi birbirine karışmış. Ne yapacağını şaşkın bir vaziyette, kimseyle de konuşmuyormuş. O ara kaçan kız bir krallığa sığınmış. Kral amca demiş, böyle böyle babam benim vezir ama kralın oğlu beni sevdiği için onunla evlendirmek istiyor ama ben başkasını seviyorum. Kral da başkasını yani böyle bir hayat yaşadığı için tamam kızım demiş, ben sizi evlendiririm.
Hemen adamlara arattırmış, şehrin adını almış, işte oraya gitmiş. Adamlar aramışlar, taramışlar ama adam da bunun kaçtığı şehirde olduğu için kimse bulamamış. En sonunda kızın olduğu şehre gidelim demişler. Oraya gitmişler, en son orası kalmış, bakılmadık. Orada hırpani kılıklı bu adamı görmüşler. İşte Ahmet'i arıyoruz, Ahmet bilmem ne. Aa demiş, tanımıyorum. Korkmuş kral bir şey yapar diye. Neyse, ne yapacağını şaşkın bir vaziyette otururken adam demiş, niye bu kadar çok arıyorlar o adamı demiş. Yok ya bir şey yok demiş, ben o adamı götürmezsem kral beni öldürecek demiş. Ölümü duyunca tamam tamam ben tanıyorum ben demiş giderim demiş. Bulurum onu demiş. Gitmiş krala demiş, kral hazretleri hırpani kılıkta tanımamış adam. Ben size onu bulacağım. Ama ne için arıyorsunuz bir öğreneyim. Ya demiş, benim kızımla ikisi sevişiyorlarmış, arkadaşlarmış. Bir kral da onları evlendirecekmiş. O şu adamı bulmak istiyoruz Ahmet askeri. Neyse, aramışlar taramışlar. Bu ara kendini işte banyosunu yapmış, saçın tıraş olmuş, her yer güzel olmuş. Çakıl gibi bir asker olmuş. Bir gün tekrar kapıyı çalmış. Kapıyı açmış, içeri girmiş. Aa Ahmet sen mi geldin oğlum demiş. Kral zaten tanıyormuş onu. Evet demiş, ben geldim. Ama demiş sen geldin de kızım yok ortada. Adamı almışlar, o iste, isteyen krallığa götürmüşler. Niye arıyorsun sen bunu diye. Kral demiş böyle böyle. Senin sevgilin benim evimde. Ben sizi evlendireceğim. Onlara bir nikah kıymış. Başkası kıydığı için tabii kral bir şey diyemezmiş. Babası duyunca çok üzülmüş tabii böyle bir olay olduğu için. Demiş bari düğününü ben de yapın, burada yapın. Kendi yerlerinde düğün yapmışlar ve hayatlarının sonlarına kadar da mutlu mesut yaşamışlar. İşte evlatlarım, eğer bir işi çok seviyorsanız, eğer bir işin arkasında duruyorsanız, eğer o iş için bir şeyler feda edebiliyorsanız, işte o zaman her şey çok güzel olur, her şey çok çabuk olur. Her şeyi başarırsınız ve siz başarıdan başarıya koşarsınız. Evet evlatlarım, hepinizi o kadar çok seviyorum ki ama masal çabuk bitiyor. Evet, iyi geceler yavrularım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Tatlı rüyalar. Esen kalın.